Sosyal medyada Fergio House hesapları üzerinden müstehcen içerikler paylaşan ve Büyükçekmece'de kiraladıkları lüks villada partiler düzenleyen on dokuz şüpheli hakkındaki soruşturma tamamlandı. Grubun başındaki Fergio Bey lakaplı Ferhat Günay ve ikizi Serhat Günay da dahil olmak üzere şüpheliler üzerinde istenen ceza da belli oldu.
Kendilerine Fergio House adını vermiş, yılbaşında cinsel içerikli duyurular yaparak partiler düzenlemiş
Beni hiçbir etkinlikte tamamen yüzü açık göremeyeceksiniz.
ve İstiklal Caddesi'nde dolar fırlatmışlardı. O müstehcen görüntüler üzerine polis, Ocak ayında Büyükçekmece'deki villaya baskın düzenledi. on dokuz kişiyi gözaltına aldı. Gruba adını veren ve grup içinde Fergio Bey ismini kullanan Ferhat Günay ve ikiz kardeşi Serhat Günay tutuklandı. Aradan aylar geçti, Fergio House soruşturması tamamlandı. Savcılık grubun başındaki Fergio Bey lakaplı Ferhat Günay ve ikizi Serhat Günay da dahil olmak üzere on dokuz şüpheli hakkında müstehcen yayınlara aracılık etmek suçundan üçer yıl hapis cezası istedi.